Merhaba arkadaşlar. Evet, endeks bugün açılışını 1983 yapmış olmasına rağmen hemen Fibo desteğinin üzerinde tutunmayı başardı. Ve arkadaşlar üzerinde kapanış gerçekleştirdi yine. Şu an üstündeyiz, sorun yok. İzleyeceğiniz değer 1986. 1986'nın altında kalmaya başlarsa stop olup çıkmakta fayda vardır diye düşünüyorum kısa vade. Çünkü endeksin o zaman ineceği yer yine 1886 olur. Evet, bugün yine endeks arkadaşlar Türk Hava Yolları'yla kontrol altında tuttular. Onunla yukarı çektiler. Açılışta bakarsak mesela kısa vade bakalım isterseniz daha rahat görürsünüz. Evet, bugün itibariyle açılış burada gerçekleşti bakın. Bununla birlikte yukarıya taşıdılar endeksi. Akşam aşağıya bastıklarında da ilginçtir. Dün olduğu gibi yine Froto'yla endeksi toparlamaya çalıştılar. Bakalım Froto bir dakikalıkta ne yapmış? Tam evet, son anda Froto'yu da vermişler. Ben ekranı kapatmıştım. Demek ki şu kademede Froto'yu da aldıktan sonra tekrar aşağıya basmışlar. O yüzden de zaten kapanış çok da istediğimiz yerde gerçekleşmemiş oldu. Bakın bir dakikalık grafiğe bakarsak testerenin, yani günlük testerenin arkadaşlar en altında gerçekleşmiş oldu. Şurası üst seviyeydi. Günlükte bakın geçemediği yer. Şurası da testerenin alt seviyesiydi. Şöyle yapalım. Alt seviyeye yakın bir yerde kapanmış oldu. Yarın izleyeceğiniz değer 2003 seviyesi. 2003'ün altında kalmaya başlarsa ilk etapta gideceği seviyelerden bir tanesi endeksin neresi olur? Bakalım. Evet, en yakın yer Fibo olur. 1880, 1986 şu seviye. 1986 tam şuradan geçiyor, çizeyim. 1986. Evet, yarın takip edeceğiniz kısa vadedeki hedefiniz 2003. 2003 kırılırsa 1986, 86'nın kırılması bir de kırmızıya kadar gelme ihtimali yüksek endeksin 1973. Olur da bunu da kırarlarsa arkadaşlar 1953 dönmesi gereken noktalardan bir tanesi. Eğer buradan dönemezse bilin ki ağır hisseler dediğimiz endeks hisseleri de satışa girecek demektir. Zaten bugün de çok dolu dizgin aldılar, sonra verdiler. Türk Hava Yolları'nın bugünkü satışından çok hoşlanmadım. 26.66 hedefi vardı ama bugün de çıkılabilir miydi? Çıkılabilirdi diye düşünüyorum. Evet, akşam Viop da mesela çok kararsız kalmış. Şuradaki süreçte görüyorsunuz. Bugün itibariyle tamamen yataya sarmışlar arkadaşlar. Açılışı nerede gerçekleştirdi? Şurada gerçekleştirdi. Dünkü düşüşün etkisi, FED kararının düşüşün etkisiyle tekrar yukarı aldılar ama dikkat edin arkadaşlar, yataya sarmış, orada beklemiş. Yani bunlar bir şeyin planlaması içerisine girmişler yine. O yüzden dikkatli olun. Daha önce bankacılıkta bunu söylemiştim hatırlarsanız. Hemen bankacılığa bakalım. 120 dakikalıkta şuradaki hayra alamet değil dediğim şu beklenti satışta gerçekleşmişti. Hala yine yataydalar. Yine düşünüyorlar ne yapacaklarını. Buraya dikkat edin 1617'ye. 1617'nin kırılımı satış getirir. Yarın da cuma zaten. Bunu unutmayın. Çok işlem yapmayı tercih etmiyoruz cuma günler ama yine de siz bilirsiniz. Bakın 120 dakikalığın üzerine almaya çalışmışlar Garanti Bankası'nı bugün açılışla birlikte ama bunda da etkili olamamışlar. Hala bankacılık tarafında arkadaşlar risk devam etmektedir. Öyle söyleyebilirim. Yani bugün yatay geçmiş bir piyasa vardı. Yarın için söylediğim rakamları mutlaka aşılması lazım. Endeks tarafında aşması gereken seviye gördüğünüz gibi 2020'li seviyeler. 2020'li seviyeler aşıldıktan sonra karşınıza şu değer çıkacaktır. Kaçtı orası? 2020'li seviyeler aşıldıktan sonra hedefiniz artık 2066 olur. Bu da güzel bir alım getirir endekse. Evet, bankacılık, dolar yerinde stabil duruyor. Herhangi bir müdahale gelmedi. Hala 120 dakikalığın üstünde. Kritik bir yer burası. Burada durmasa iyi olur demiştim. Ama hala devam ediyor orada durmasına. Bir an önce altına alsalar iyi olur. BTC verdiğimiz hedefe inmişti. Hala bakın BTC'de risk devam ediyor arkadaşlar. Maalesef en azından şu seviyeye arkadaşlar bakın gelmedi. Şurada tutundu. 42.070 seviyesine gelmedi. Ama burada izleyeceğiz artık. Bir tepki verdi. Bu tepkinin etkisiyle bazı altcoin'ler sorulmuş. Onları da inceleyelim. SXP sorulmuştu. Bakın normalde SXP'nin şu düşüşte gelmesi gereken seviye şuralar olması gerekirken bu çok erken dönmüş ve biraz da bence pozitif ayrışmış Bitcoin'den. Mesela hem onun düştüğü yere düşmemiş hem de daha fazla yukarıya çıkmaya başlamış. Benim gördüğüm bu. Tam karşılaştırma yapmadım ama şu an baktığımda gördüğüm kısım bu arkadaşlar. SXP'nin bu kritik eşikten kurtulabilmesi için şu seviyeye ulaşması gerekiyor. Kaçınılmaz arkadaşlar burası. 15 dakikalıkta o seviyede, 120 dakikalıkta üst üste gelmişler. Bakın.
En azından 115 dakikalığın Ichimoku'sunun üzerine atmış, iz süren alım üretmiş. Şimdi bunun hedefi 15 dakikalık olacak. Yani şu seviye arkadaşlar. 1.74. 1.74'ün üstünde kalırsa 120'liğe gidecek. 1.80. 120'likten sonra 1.80 seviyesinden sonra gideceği seviye arkadaşlar. Bakın burada aynı zamanda 4 saatlik de var. 2 saatlikle birlikte ikisi aynı yerdeler. Bunun üzerine atar atmaz göreceği seviye 1.90. 1.90'dan sonra da günlük kaldığı yerden yoluna devam edecekse 2.26 200'lük EMA'ya dokunur. Şöyle bir düşen çizmiştim. Daha önceden çizmişim bunu. Yani eğer başarabilirse 2.27'nin üstünde kalmayı başarabilirse arkadaşlar buradan gideceğiz seviyede 3 dolar seviyesi olur. Aşağıya geldiğinde iki tane kritik eşik burada duruyor. Artık herhalde bu kritik eşiklerin kırılması Bitcoin tarafındaki kırılma ile alakalı olabilir diye düşünüyorum. Bitcoin tarafında herhangi bir kırılma olmadığı müddetçe şurada bakın. Hemen buraya da bir yatay çizelim. Burada kırılma olmadığı müddetçe sorun yok gibi gözüküyor. Evet, çok önemli. O kadar kritik yerde tutmuşlar ki. Dikkatli olun. Öyle söyleyeyim. Ve LTC sorulmuştu. LTC. Bakın LTC'ye mesela geldiği seviyeye. Bitcoin'in satışa girmesiyle birlikte Bitcoin'e çok benzer birebir uyumlu bir grafik oluşturmuş. Ve Bitcoin'in kırılmasıyla birlikte Bitcoin'in indiği seviyeye kadar inmiş. Ve onun toparladığı yerde toparlıyor. Ya Bitcoin harekete geçtiğinde arkadaşlar altcoin'ler de harekete geçiyor. LTC'yi soran arkadaşımızın hangi coin'de olmamız gerektiği ile alakalı altcoin. Yani şunu gördük. Daha önce altcoin'ler çok daha iyi gidiyordu. Ama bu son yükselişte arkadaşlar Bitcoin'in çok daha iyi performans gösterdiğini, altcoin'lerin o performansa uymadıklarını gördük. Bakın. Şu 29.000 seviyesinden mesela kalktı Bitcoin. %100'ünü yaptı. Hatta %100'ünden fazlasını yaptı. Ama altcoin'lerde maalesef o seviyeyi yakalayan belli başlı kağıtlar oldular. Geçenler de oldu ama yerinde sayanlar da oldu. O yüzden ben yine BTC'de işlem yapılması taraftarıyım. Diğer coinlerde işlem yapılmaktansa altcoin'ler o mantık bitti gibi ama bir daha bir yükseliş gerçekleştiğinde değiştirirler mi bu sistemi? Onu hep beraber yaşayıp göreceğiz. O yüzden bana şu an en yakın zamandaki geçmişe göre baktığımda tecrübem Bitcoin'de işlem yap. Bitcoin gittiğinde zaten altcoin'ler gidiyor. Bitcoin yukarıda böyle bir yerde oyalanmaya başladığında da altcoin'lere geçersin diyor tecrübem. Dolayısıyla Bitcoin'e de nereden girmeliyim? Daha önce de söyledim. Bitcoin'e girecek en iyi seviye 42.000 seviyesiydi. Buradan Bitcoin alınmalıydı.
Sonra da beklenmeliydi. Burada kar alırsınız almazsınız, o size kalmış bir şey. Kısa vadede bakın şu 42.500 seviyesinden alanlar bir kısmı 43.500 seviyesinden satmışlardır. Arada 1000 dolarlık bir fark var. Kar mıdır? Kardır. Uzun vade bekleyecekseniz o zaman 42.000'i 42.333'ü stop yapmalı şekilde beklemeliydiniz. Hala beklemeye devam ediyor olmalısınız şu anda. Kırılmadığı müddetçe sorun yok. Yön yukarı. Kırılırsa da ne demiştik? Bitcoin tarafında kırılırsa o zaman da beklediğimiz seviye arkadaşlar 36.000 seviyesiydi. Kırılırsa ben 36.000 seviyesini beklerim ve oradan da giriş yaparım demiştim. Bakın şuraya kadar gelebilir. 42.000 seviyesi kırılırsa. 36.000, 36.000 kırılırsa da ineceği seviye 28-29 binler olur demiştim. İzleyeceğimiz rakamlar bunlar. Buraları takip ediyoruz. Onsa ciddi satış geldi maalesef. FED'in kararının etkisiyle. Bakın şurada görüyorsunuz bu haftalık feci bir şekilde aldılar. Günlük grafiğimizin haftalık yol haritamıza bakarsak normalde yukarı gitmesini beklediğimiz onsun artık ben gider diye düşünüyordum. Ama son alınan kararla tekrar aşağı çaktılar. Bu da aşağı yönlü hareket devam edecek gibi gösteriyor. Bar çok güçlü. Yarın da kapanış. Eğer burada satışa girer şu kırmızı iz süren beyazı keserse o zaman arkadaşlar 1746 kaçınılmaz olur gibi geliyor bana. 1746'dan tekrar alım açmak gerekir. Uzun vade pozisyon taşıyan arkadaşlarımız için söylüyorum. Ama kırılır kırılmaz çıksınlar. Çünkü o zaman da geleceği yer 1685 olur. Daha önceki dibi. Bakın şurası. 1685 kaçınılmaz olur. Buradan açmanızı tavsiye ederim. Bu hafta değil, mesela bir sonraki hafta zaten burasıyla uyumlu. 1685'ten alım açarsınız. Sonra da tekrar 1800-1900'leri beklemeye geçeriz diye düşünüyorum. Bakalım. Hep birlikte yaşarsak göreceğiz arkadaşlar. Şimdilik bu kadar. Hepinize bol kazançlar.